I can tell you want.
Biz Şile'deki portföyümüzün video tanıtımını yapacağız. Burası Şile Çavuş Mahallesi Ahmetli'de. Ee, hemen şöyle kapıdan girer girmez dışarı çekeceğim. Hemen kapıdan girdik. Sağ tarafa doğru bir adet merdiven boşluğumuz var. Ee, şöyle. Hemen buradan sol tarafa doğru dönüyoruz. Sol tarafta bir salonumuz mevcut. Bu şekilde görüldüğü üzere. Salonumuz altı metre, altı metre, otuz metrekare salonumuz var. Ayrıca on beş metrekarede mutfağımız mevcut. Mutfağımızın önünde bu şekilde bir tezgahımız var. Dolabımız, dolabımız büyük tip. E, fırınımız, bulaşık makinamız, set üstümüz, ocağımız, davlumbazımız hepsi Siemens marka. Burası özel. Şöyle kendime göstereyim. Burası özel yapım bir e, villa Şile Ahmet Mahallesi'nde. Görüldüğü üzere dışarıdan havuzumuz da mevcut. Böyle kişiye özel yapılmış nadide bir villalardan bir tanesi. Hemen böyle odadan karşıya geçtiğimiz takdirde burası lavabo. Merhabalar. Duşakabini. Hemen burası diğer e, çalışma odası diyebiliriz. Yatak odası da diyebiliriz. Bu şekilde dolabı e, mevcut. Hemen buradan çıkıyoruz yukarı doğru. Merdivenlerimiz tamamen ışıklandırmalı. Yerler mermer, yani bu e, <clears throat> merdiven basamakları mermer. Hemen buradan merdivenlerden çıktık, sol tarafı doğru dön. Ev tamamen akıllı bir sistem üzerine donatılmış. Burası yatak odası, ana yatak odası burası. Ee, şurada dolaplarımız mevcut. Banyomuz. Burası ana yatak odası olduğu için e, çamaşır makinemiz görüldüğü üzere. Duşakabini, lavabosu, ebeveyn banyosu ama ana yatak odasının e, şöyle kendimde göstereyim. Ana yatak odasının <clears throat> banyosu. Hemen diğer yatak odasına doğru, misafir yatak odasına doğru geçelim. Şöyle. Burası misafir bir yatak odası. Görüldüğü üzere bu şekilde. Pencereleri karşı villaya bakıyor. Şurada bir gömme dolabımız var. Gömme dolap yatak odası. Gömme dolabı. Bu da aynı şekilde ebeveyn banyolu. Böyle. Hemen etrafa da bakalım biz rafları açarken. O da bu şekilde. Yani burası sadece yatak koyulup Hazır, oturuma hazır, herhangi bir sıkıntısı yok. Duşakabinimiz mevcut. Diğer, buradan çıktık, sağ tarafa doğru dönelim. Burada bir ara koridor var. Ara koridordan tekrar devam edelim. Burası da diğer e, oturma odası veyahut da üst kattaki salonumuz olarak geçiyor. Burası da aynı şekilde havuza bakıyor görüldüğü üzere. Şöyle. Burası da havuza bakıyor. Ve de diğer yatak odası. Burası da yatak odası olarak kullanılabilir. Bu şekilde. Misafir iki yatak odası. Yani bu katta, şöyle kendime de göstereyim. Bu katta toplamda iki üç adet yatak odası var. Ee, bir tanesi burası. Diğer taraf iki tane de diğer tarafta. Toplamda üç tane yatak odası var. Bir tanesi ana yatak odası, diğer iki tanesi misafir yatak odası. Oturuma hazır, herhangi bir sıkıntısı yok. Eşyalarınızı getirip koyacaksınız. Bu villa tamamen özel yapım bir villa. Ee, mülk sahibimiz kendisine özel yaptırılmış, hiçbir şekilde oturulmamış, hiçbir şekilde kullanılmamış. Yani tamamen tasarımı e, tamamen kendisine aittir. Kaliteli ve çok ciddi derecede depreme dayanıklı bir e, villa yapmış kendisine özel. Buradaki kar dolapları görüldüğü üzere tamamen burada bir e, televizyon ünitesi veyahut da bilgisayar tarzında bir şey kullanılması için yapılmış, tasarlanmış bir kar dolabı. Hemen şurada merdiven boşluğunda aydınlatması, yer basamak aydınlatması görüldüğü üzere. Villamız bu şekilde. Villamız toplamda dört yüz on metrekare arsa üzerine inşa edilmiş. Havuzlu, kendisine özel havuzlu burası mustakil villa diye geçiyor, bilginiz olsun. İskanlı, herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet şık ve kullanışlı bir villa. Detaylı bilgi için, yeni gelecek olan portföyler için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ben Bayram Özdemir. Hoşça kalın.
Uh. Yeah. Uh. Yeah.